Ee, yağışların sonradanki gelen yağışlar tabii ki pancara da e, mısıra olduğu gibi, ayçiçeğine olduğu gibi verimi var. Yani sula bazı bölgelerimizde çok güzel verimli, daha güzel pancarlarımızın olduğunu da iddia edebiliriz. Bence bir numara diyebiliriz. Çünkü neden? Herkesin en çok şey yaptığı bir konu vardır. Eskişehir'in şekeri çok e, kaliteli olduğu söylenir ki bunu da biz iklim şartına bağlarız. Eskişehir gündüz sıcak, gece serin geçen bir e, ildir. Bu nedenle pancar verimi de çok güzeldir. Çok anlamlıdır. Yani Eskişehir pancar üretmekten vazgeçmemeli. Geçtiği vakitlerde çok büyük sıkıntı yaşar ülkemiz. Dedikleri gibi iki yıl önce e, bu sıkıntılar yaşanmıyordu. Özellikle geri gelmelerde e, büyük e, pancarların e, çıkması veyahut da fire olaylarındaki firenin yükselmesi niye dayanarak yapılıyor? Bunları tabii üreticimiz haklı olarak e, öğrenmek istiyor ki bir de hakkını kaybetmek istemiyor.
on beş günde, yirmi günde oluyor o iş.
Hayır canım, şimdi senin imkanın var, götürüyorsun. Öbür adam kamyon tutup götürecek. Niye?
Pancara bak. Epiri de on bir kes. Ondan sonra gel bu yap.
Şimdi bak şimdi Sinan falan da görüştük. Burada Osman falan diyorlar ki biz bunu e, bayağı bir sıkıntı sorunu.
Sinan telefonda.